Kanka yavaşlık yediysen şey yap. Görüş açısını fulle amına koyayım. Yavaşlık hissi bile vermiyor.
Ben de veriyor kanka ya. Sırf kişi yapıyor kanka. Blue baba bak. Ender at. Lan dur lan. Beni yemedi.
Bunun da hız gücü bitti. Al koy. Helal.
Kır ağzına.
Ekrem.
Kır onu, ip koy. İp koy, ip koy. İp koy, blokla kapa gerizekalı. Su da kapansın. Su yüzünden ağın kırıldı altındaki.
Pot at lan pot at. Öyle lan.
Para pulu olamam kulu. Paso minnet paso bin ton rica. İcraata gelince fıs. Bana her boku de ben deyince kız. Bana tek dediğin salam sosis. Ama senden olur helal domuz. De bana ne diyorsan yeter ki dediğini bir kere yap. Bebeler her boku biliyorlar. Eleştir sikiştir gider ayak. Boşuna yapacağım bize lolo. Ondan sonra kaçak bir yere bak. O da hakkın işi midir lolo. Şerefsizlik olur size logo. Bir milim gidemez ite kaka hatta bir kere gösterse bile çaba. Ben ne bir selam verir ne bir merhaba. Salak beni kendi sanıp niye tara çalı çalı çalış hadi kal kal yine iş. Lazım bebelere aş. Bize dele hadi koş. Ama sana siktir oradan hadi push. Çünkü işin lo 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 lo.
Bu da üç bin doksan
He.
Yemin ederim. Bu da üç bin doksan fotoğrafı attım tamam mı?
fotoğrafı attım tamam mı? Dedim bu benim dedim.
Dedim bu benim dedim.
Benim olmayacağımı biliyor hala
Benim
Mal amına.
diyor ki tamam diyor.
olmayacağımı biliyor hala diyor ki tamam diyor.
Ben yemin memin etmedim bu arada, yalan atıyor kanka o çocuk.
Ben yemin yemin etmedim var yalan atıyor kanka o çocuk.
Ekrem yankı yapıyor.
Harbi kanka Ekrem.
Yankıyı kapatamıyorum kanka, yapacak bir şey yok.
Harbi kanka Ekrem.
Bana bir para birleştirip mikrofon alın.
Dur, herkes onar lira yollasın
Vallahi A yüz birden alacağım sana.
Vallahi herkes onar lira yollasın var.
bana şuna.
Herkes bana on lira yollasın, Allah çarpsın mikrofon alayım. Artık düellerde yayın açarak oynarım.
üç liraya mikrofon almıştı.
üç liraya mikrofon almıştı.
Ekrem hatırlıyor musun? üç liraya mikrofon almıştı.
Amına koyayım, üç liraya aldıydım, mikrofon patladı, elektrik çarptı.
üç liraya mikrofon almış.
Kanka o patladı patladı, elektrik çarptı beni.
O kanka size bir şey söyleyeyim
Bir şey oldu mu?
Bana versene diyorum.
mi? Şu otobüslerde var ya, o bile üç lira değil.
Ekrem bir şey oldu mu lan?
Allah çarpsın elektrik çarptı bak, yemin ederim.
Ya Ekrem mikrofonu kapat ya.
kırk iki.
Dur F C'ye çektim.
Tamam ben de yükseltmiş şarkının sesini.
<laughs> Kur'an çarpsın on numara bak keyfi bebeğim.
Kaçtı? kırk iki mi?
Aha.
yirmi üç.
Benim hitlerim bozuldu değil mi bu şimdi diyorum.
Hı hı. Ne yaptıysan hitlerini bozdu kanka.
Bekle.
on dokuz iki. Eline sağlık kanka.
Balta gel bakayım ya. Bak şimdi baltada hiçbir şey yapamayacağım.
Gel.
Gör. Kafayı yiyeceğim.
Dur şöyle ençli alalım. otuz yedi tane kalmış. Bir su içelim ya.